Toptan gelin demiştir. Ve topunu da sandığa gömmüştür.
Tunçbilek'teki termik santraline doğalgaz gelmesi için düğmeye bastı. AK Parti'nin A B Milletvekili Soner Aksoy, Tunçbilek'teki termik santraline doğalgaz getirilmesi için Ankara ile temasa geçti. Aksoy, vatandaşlarımızı kirli, sağlıksız bir havadan kurtaracaksa bu hizmet Tunçbilek'e gelmelidir. Ankara'da konunun takipçisi olacağım dedi. Kütahya Milletvekili Soner Aksoy, Tunçbilek'teki termik santralinin ilk yakımında oluşan kül ve toz yağmurunun engellenmesi için girişimde bulundu. AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Demir, Soner Aksoy'a mevcut sistemde termik santralinin ilk yakım işleminde mazot ile fuel oil karışımı kullanıldığını, ısınma işleminin sekiz saat sürdüğünü, maliyetinde doğalgaza oranla çok yüksek seviyede olduğunu anlattı. Bu bağlamda doğalgaz tercihinin ön plana çıktığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın da otuz Mart yerel seçimleri öncesinde Tavşanlı ziyareti esnasında bilgilendirildiği, Yıldız'ın da konuya sıcak bakarak E U H Genel Müdürlüğü ile bakanlık çalışanlarına talimat verdiği vurgulandı. Bu bağlamda Tavşanlı heyetinin talebini bir kez daha ilgili kurumlara hatırlatmak için Ankara'yı arayan Soner Aksoy, Genel Müdür Yardımcısıyla konuşarak seçim sürecinde dile getirilen talebin kısa zamanda hayata geçirilmesini istedi. Kütahya Milletvekili Soner Aksoy, buradaki konu çok önemli. Santralin ısınması sürecindeki maliyetler göz önüne alındığında sekiz saatlik süre üç saate inecek ve çevrede kirlenmemiş olacak. Tunçbilek'te yaşayan insanlarımızı düşünmemiz lazım. Doğayı da korumalıyız. Bakan Bey bunun sözünü vermiş. Çinigaz Doğalgaz firması da hattın Tavşanlı'dan Tunçbilek'e çekilme işine sıcak bakıyor. Bu konuyu hızlandıralım diyerek Bakan Yıldız'ın talimatını hatırlattı. Özelleştirilmesi gündemde olan termik santralinde öngörülen bu çalışmadan sonra devletin zarar etmeyeceğini de bildiren Soner Aksoy, maliyet masrafları ihale sürecinde alıcı firmaya tebliğ edilecek. Fiyat bu yatırım göz önüne alınarak belirlenecek. Burada maksadımız insanlarımızı rahatlatmaktır. Madem doğalgaz kapımıza kadar geldi, madem ki üretimde daha ekonomik ve kazançlı olacak, öyleyse bunu kullanmalıyız. Vatandaşlarımızı kirli, sağlıksız bir havadan kurtaracaksa bu hizmet Tunçbilek'e gelmelidir. Ankara'da bu konunun takipçisi olacağım ifadelerini kullandı. Beklenen güne çok az bir zaman kaldı. David People Cafe yirmi Ekim iki bin on dört gününde resmi açılışı yapılacak. Öğrenciye ve halka Kütahya'da hizmet vermeye başlayacak. Modanın mekan, mekan gezegeni David People Cafe Food.